Öncelikle çiçeklerim, hepiniz hoş geldiniz. Şeboist tayfam sizde, Şeboist olmayan tayfam sizde. Bugün çok kısa bir konuşma yapacağız. Neyle alakalı? Hani şu birkaç gündür kafamızı kurcalayan Şebnem ve saygı. Heh, tam da o konu. Ben de sizin kadar bir şeyler biliyorum arkadaşlar. Tabii ki bu konuyla alakalı bağlantılarım var. Aldığım haberler var. Ümitlenmek istemiyorum. Ama Şebomuz'un bence bir planı var. Biliyorsunuz ki birkaç ay önce Oğuzhan Uğur'la da birbirlerini takibe almışlardı. Şimdi de Saygı bir için, yani Şebnem Ferah için düzenlendiği söyleniliyor. Ateş olmayan yerden duman çıkmaz gibi düşünüyorum. Ama zaten Şebnem Ferah'ın sahneleri bırakma sebebi arkadaşlar biraz da sağlıksal problemleri ve geri döneceğini söylemesiydi bize. Ben kesinlikle bir geri dönüş yapacağına eminim Şebnem'in. Hepimizi görüyor, hepimizin farkında, hepimizin onu konserlerde istediğinin farkında. Arkadaşlar hani müzisyenler de, ben de sanatla ilgilendiğim için, resim, moda tasarım hocası olduğum için yani bütün mesleklerin zor yönleri var. Sıkıntılar yaşıyor, inanın bilmiyoruz. Ama duyduğum kaynaklara göre de doğru olmasını temenni ediyorum. Bence bu seferki saygı kesinlikle Şebnem Ferah için geliyor. İyi düşünelim, iyi olsun.